Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu çoğullar. Almanca'da çoğullar Türkçedeki gibi tek tip değildirler. Yani Türkçe'de ler, lar eklersek sonuna çoğul yaparız. Masa, masalar, kitap, kitaplar, kalem, kalemler şeklinde ler, lar ekiyle çoğul yaparız. Almanca'da bu birkaç türde olur ve bunlar hangi isim hangi şekilde olur diye bir kaide yoktur. Bunları çoğullarıyla birlikte öğrenmemiz gerekir. Evet, isimlerde neye dikkat etmemiz gerekiyor? İsimlerde belirlilik takılarını öğrenmemiz gerekiyor öğrenirken. Yani ismi sadece Tisch olarak öğrenmiyoruz, belirlilik takısıyla öğreniyoruz ve aynı zamanda bunu öğrenirken çoğullarını da öğreniyoruz. Çoğulunu da öğrenmemizde baştan fayda vardır. Evet, burada birkaç türde çoğul olur dedim. Bunları sırasıyla görelim. Sonlarına e eklenerek çoğul yapılır. Tabi bunlar hangileridir diye bir kaide yok. Bunları görmemiz lazım. Sözlükte bakmamız lazım veya öğrenirken bu şekilde öğrenmemiz lazım. Evet, burada der Tisch, misal sözlükte Tisch'e baktığımızda sonunda bunun e ile çoğul yapıldığını görürüz. Evet, der Tisch, die Tische, Tisch kelimesine masa yani sonuna bir e eklenmiş, Tische şeklinde çoğul yapılmış masalar. Der Brief, mektup, die Briefe e eklenerek yine burada dördünde de e eklenerek çoğul yapılmış. Die Briefe, mektuplar. Das Pferd, at, die Pferde, atlar. Der Freund, arkadaş, die Freunde, arkadaşlar. Evet, burada dört misalimizde, örneğimizde de e eki ilave edilerek çoğul yapılmıştır. Tisch, Tische, Brief, Briefe, Pferd, Pferde, Freund, Freunde. Burada diğer dört misalimizde burada da yine e eki eklenmiştir şu yukarıdaki gibi. Fakat burada U, O, A, buradaki A bunlar noktalı hale gelmiştir. Bunlara umlaut diyoruz veya umlaute. Yani A, O, U'nun noktalı hallerine umlaut diyoruz veya umlaute diyoruz. Evet, umlaut tekil halidir. Bir tanesi de şu bir umlaut'tur. Şunları çoğul olarak baktığımızda umlaute diyoruz. Evet, nasıl olur bu? Der Stuhl, U'ya nokta getiririz. Ü şeklinde sonuna da bir E ilavesi yaparız. Burada her dört kelimenin de sonuna bir E ilavesi vardır. O, U, A, A'lar noktalı halde noktalanır. Der Stuhl sandalye, die sandalyeler. Der Sohn, oğul, die Söhne, oğullar. Der Baum, ağaç, die Bäume, ağaçlar. Der Schrank, dolap, die Schränke, dolaplar. Burada da belirlik takılarına baktığımız zaman çoğulların belirlik takısı bir tanedir. Die'dir. Yani tekillerde der, die, das olabilir. Çoğullarda bütün çoğulların belirlik takısı die'dir. İkinci bir çoğul yapma şekli şu şekildedir. Sonuna az önce e ilave etmiştik. Burada ise e, r ilave ederiz burada. Evet, das Bild, resim, die Bilder, resimler, die Bilder, yani A'ya kaçan bir ses var burada. Das Bild, resim, die Bilder, resimler. Das Kind, çocuk, die Kinder, çocuklar. Das Rind, sığır, die Rinder, sığırlar. Evet, sonuna E, R ilavesi yaparak yine çoğul yapıyoruz burada. Şu alt kısımda yine aynısı E, R ilavesiyle çoğul yapıyoruz. Fakat burada aynı az önceki örnekte olduğu gibi U, A'lar veya O'lar, burada O ile misal yok ama O'lar noktalanır. Dediğim gibi bunlara umlaut veya umlaute diyoruz. Das Buch, kitap, die Bücher, kitaplar, der Mann, adam, die Männer, adamlar, das Haus, ev, die Häuser, evler. Evet, ER ilavesiyle çoğul yapıyoruz burada. Şu alt kısımda da A'lar A, E oluyor, O, Ö oluyor, U da Ü oluyor. Diğer bir çoğul şekli nasıldır? Burada tekil de çoğul da aynıdır. Hiç değişen bir şey yoktur. Bu cümlenin içerisinden anlaşılır. Das Fenster, pencere, die Fenster, pencereler. Der Schüler, öğrenci, die Schüler, öğrenciler. Der Lehrer, öğretmen, die Lehrer, öğretmenler. Das Zimmer, oda, die Zimmer, odalar. Burada da yine aynı değişen bir şey yok. Sadece U, A, O'lar yine noktalanıyor. Der Bruder, yani ek ilave, harf ilavesi yok. Der Bruder, die Brüder. Der Bruder, abi, erkek kardeş. Die Brüder, erkek kardeşler, abiler. Die Mutter, anne, die Mütter, anneler. Der Vater, baba, die Väter, babalar. Der Mantel, bu Manto tarzında uzun ceketten uzun bir üst giysi. Mantel, manto diyelim. Der Mantel, manto, die Mäntel, mantolar. Evet, tekrar edelim. Burada değişiklik yok. Çoğulun başına die getiriyoruz. Das da olsa, der da olsa, die de olsa çoğul şekli yine aynı yazıyoruz fakat die ile. Dediğim gibi das Fenster, die Fenster, der Schüler, die Schüler, der Lehrer, die Lehrer, das Zimmer, die Zimmer şeklinde. Bunu da tabii cümle içerisinden görebiliyoruz. Burada da yine aynı der Bruder, die Brüder, harf ilavesi yok. Sadece U, O ve A'lara nokta ilavesi yapılıyor. Der Bruder, die Brüder, die Mutter, die Mütter, der Vater, die Väter, der Mantel, die Mäntel şeklinde. Bunu da dediğim gibi burada A ile olanların hepsine bir nokta ilavesi yapılıyor şeklinde algılamayalım. Bunları sözlükten görmemiz lazım. Sözlükte bunları bakmamız lazım. Sözlükten öğrenmemiz lazım. Ya da derslerde bunları işlediğimiz zaman derslerde dikkat edip bunları öğrenmemiz gerekir. Evet, son olarak da 3 şekil daha görelim. N ilavesi yapılarak. Burada genelde bunların sonu E ile biter. Yani E ile bütün E ile bitenlerin sonuna N gelir manasında değil. Yani E, N değil de sadece N ilavesinde sonu E ile olursa tabii ki doğal olarak sadece N ilavesi. Burada ise E, N ilavesi yapılır. Evet. Die Lampe, lamba, die Lampen, die Brille, lambalar, die Brille, gözlük, die Brillen, gözlükler. Die Schwester, kız kardeş veya abla, die Schwestern, kız kardeşler, ablalar. Evet, N ilavesi yaptık. Burada ise E ve N ilavesi yapıyoruz. Die Frau, kadın, die Frauen, kadınlar. Die Uhr, saat, die Uhren, saatler. Die Zeitung, gazete, die Zeitungen, gazeteler. Burada ise S ilavesi yapılmıştır. Das Auto, araba, die Autos, arabalar, otomobiller. Das Kino, sinema, die Kinos, sinemalar. Das Radio, radyo, die Radios, radyolar. N, E, N ve S ilavesi yapılarak da böyle çoğul oluşturulur. Çoğul hali oluşur. Bunları da dediğim gibi sözlüklerden öğreniyoruz veya takip ettiğimiz derslerden bunları öğreniyoruz.
Bütün şekillerimizde toplu halde bakalım burada. Der Tisch, die Tische E ilavesiyle. Der Stuhl, die Stühle E ilavesiyle, sadece burada umlaut ile A, O, U'lar E şekline dönüştürülerek. Das Bild, die Bilder ER ilavesiyle. Das Buch, die Bücher ER ilavesiyle, aynı zamanda umlautlarla U, O, A noktalanarak. Das Fenster, die Fenster aynı şekilde kalarak. Der Bruder, die Brüder yine aynı şekilde kalır, sadece umlautlarla. Umlaut da dediğim gibi noktalı halleridir A, O, U'nun umlautlar ile. Die Lampe, die Lampen N ekiyle. Die Frau, die Frauen E, N ekiyle. Das Auto, die Autos S ekiyle. Bu şekilde çoğullar, çoğul şekilleri vardır. Bunları da sözlükten öğreniyoruz veya derslerden. Der Umlaut, bunun bir tanesine, yani A'nın noktalı haline şuna Umlaut, şuna da Umlaut, şuna da Umlaut diyoruz. Çoğul olarak die Umlaute diyoruz. Bunların hepsini birden çoğul olarak gösterirsek die Umlaute diyoruz. Evet, bu dersimiz çoğullardan ibaretti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.